EurostarTV ekranlarından herkese merhabalar değerli izleyenler. Başarı Saati programımızda yeniden karşınızdayız ve sektörün önde gelen isimlerini sizlerle buluşturmaya kaldığımız yerden Hatay İskenderun'dan devam ediyoruz. Neredeyiz? Yapmış olduğu çalışmalarla adından söz ettiren değerli bir isme konuk olduk. Yanımızda işletme sahibi Ramazan Beyler bulunmakta. Gelin hep birlikte değerli bilgilerini alalım. Merhabalar Ramazan Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle işletmemize. Ben Ramazan Nal. Burada hasarlı araçların ihale platformundan alınıp iş yerimize getirilip bütün tamir, bakım, onarım ve trafik tescil işlemlerinden sonra tekrar trafiğe çıkarılmasıyla ilgili çalışmalar yapıyoruz burada.
Çok güzel. Bütün işlemleri gerçekleştiriyoruz diyebiliriz aslında baktığımız zaman hatalı bir araçta.
Kesinlikle.
Şimdi öncelikle biz de ekip olarak bizi burada ağırladığınız için çok teşekkür ediyoruz. Peki başarılı olmak için kadro da çok önemli. Kaç kişi çalışıyorsunuz burada?
Burada toplamda üç kişi çalışıyoruz. İş birleştirmelerimiz var. Sadece burası olarak görmemek gerekiyor. Örnek veriyorum, aşağıda en önemli kalem kaporta. Ondan sonraki kalem aracın sökülmesi, takılması, arızaların tespiti konusunda ben varım. Aynı zamanda satış elemanlığı da bize ait. Ama aracın elektronik ve elektrik kısımlarıyla ilgili iş birleştirmelerimiz var. Onlar da diğer firmamızda, diğer kendi bünyemizde olan diğer firmamızda devam ediyor.
Çok sağ olun verdiğiniz bilgiler için Ramazan Bey.
Teşekkür.